Hepsi de susamış.
Nerede?
Tek başına nereye gidiyor ya?
O do Doğan'a çalışıyor.
Doğan'a çalışıyor. Ayıp ediyor. Bizim koyun gidiyor Doğan'a çalışıyor. Böyle bir şey olur mu ya? Ha?
Doğan, Doğan ölecek.
Biz ona bakıyoruz, biz besliyoruz, o da gidip Doğan'a çalışıyor.
<laughs> Doğu. Yani doğacak.
Doğum yapacak galiba değil mi?
Doğum yapacak.
Hmm, yattı. O da doğum yapsa oluyor on, on bir.
On bir.
on bir değil mi?
Hı. Hoş geldin.
Aleyküm selam, aleyküm selam. Günaydın. Bir parça ekmek ver ne?
Bak gel. Gel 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 gel.
Dur bal yiyemez dur.
Maliye mi? Gel sana.
O parça o köşede ekmek ver, kalmal bulaşmasın balamala.
Gel buradan bu yana. O değil.
Nim de var yar oli.
O değil tabii bu bana. Ya ya gel öyle görüşürüz. Yaklaş gel tamam. Gel gel gel. Aha. Ne oldu?
Yamandır bu ya.
Ya bunu.
Bunlar için böyle bir yer yaptık. Kuzuları toplayıp alalım. Vay cimcime biri burada. Anasının kopyası. Hop.
Bir tane de orada yatıyor, onu alayım. Ha, koyun da yeni doğum yaptı. Tamam. Tamam bak, Basra'da dokuz tane kuzu. Dün altıydı. Dün altıydı. Sonra kaç tane doğum yaptı?
Sonra iki üç tane oldu.
İki tane orada doğum yaptı. Bir tane de burada.
Üç tane.
Üç tane. Bir de bu doğum yaptı, dört.
Dört tane.
Yani on tane kuzu olmalı.
On tane oldu adam.
He. Bir kuzu eksik ama bakarız şimdi. O koyun niye gitti o tepede bilmiyorum. O yavru atacak galiba ha.
Yavru altalı. Oo.
Tepedeki ikiz doğum yaptı.
Oo. Oo, tay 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 tay. Oo. Oo.
Ta gitti, nerede doğum yaptı.
Oh. Oo.
Sabahtan beri bu bir doğum yaptı. Bir. Bu da tek doğum yaptı. İki. Tek doğum yapmış ya, biz çift zannediyorduk. İkiz değilmiş. Yorulmuşlar geceden beri. İşte o annesi onu kabul etmiyor. Koynumuzda yatan. Şşş, gır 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 gır.
Dün gece ne oldu? Dün gece şevindeydik. Geldim baktım bu yavru köpek kuzu tek burada. Bunun üzerine yatmış. Kuzunun anca sesi çıkıyor. Az kalsın kuzuyu öldürüyordu ya. Ne var kız? Ne var lan? He? Git yat yat hadi hadi. Hadi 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 git yat hadi hadi. Git uyu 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 canım benim hadi. Hadi. Palazı burada bağladık. Suyunu ekmeğini verdik. Çünkü burada bir sürü kuzu var. En azından hani bir kurt gelse bir şey gelse Palaz burada havlar. Biz yetişiriz. Diğer köpekler yetişir. Palaz da zaten ayaklar falan çatlamış. Canım Palazım biraz yatsın burada. Yat. Yat oğlum yat. Yat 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 yat. Hoş bir yanayım. Güzel olmuş mu?
Güzelmiş.
He?
Ha.
Sebze çok sağlıklı biliyor musun? Bundan sonra hep böyle sade biber patlıcan ye.
Güzel. <laughs>
Yemek yok başka.
Sağ ol.
Bunlar çok pis ama. Şunları bir temizlesek iyi olur. Suyun içinde bu var. Ne kadar pislik çıktı içinden ya. Bunu temizledik bunları. Güzel de oldu diye düşünüyorum. Yani çünkü çok pislerdi.
Bir de şuradaki çöpleri de şimdi bir gün şöyle yarın olur falan. Şuradaki bütün ne kadar çöp varsa hepsini toplayacağız. Yakacağız çünkü doğa çok çok kötü hor kullanılmış ve çok kirlenmiş. Şimdi koyunları kaldıralım, otaralım. Gerisi kolay. Eşekler de rahatladı ya. Vallahi hayvanlar yük çekmekten mahvoldular. Vay Süpermen. Çuku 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 çuku. Çuku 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 çuku. Çuku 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 çuku. Ne haber? Sarıları da giymişsin. Sarıların sülü olmuşsun he. Hayırlı olsun yeni kravatın. Reis. Çuku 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 çuku. Çuku çuku çok akıllı ya. Çok çok. Ezgi. Gel gel gel. Akıllı ya. Hey Allah senin de forminin de belasını versin. O enik gidiyor formayı kokluyor, formayı da onu havlıyor. Enik gene utanmadan bak gene formanın peşi. Ulan Enik yemin ediyorum seni götürür bir ağaca bağlarım ya.
Yele.
Furmenin peşinden ayrılmıyor ya. Oğlum bak, o yüzden çok dayak yersin bak. Hayatın zindan olur bak. Bu da bugün yarın doğum yapar.
Can Formi doğum yapacak birkaç gün sonra. Lan oğlum uzak dur lan Formi'den. Yemin ediyorum seni döverim bak. Adam ol lan. Formi, can Formi, can. Anne olacak, baba POZGER, Formi anne. Formi çok güzel bir dişi arkadaşlar. Formi biraz çocukluğunda beri yanımızda olacaktı. Daha farklı olurdu. Sarsılmaz kardeşi gibi olurdu. İşte bizim güzel Sarsılmaz'ın kardeşi. Sarsılmaz bize güzel yavru vermedi ama inşallah sen vereceksin. Bekliyorum ben. Hadi bakalım. Ah. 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 Gel bak, gel, gel, gel. Ah, oho. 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 Bu mu? Kuzusu. Oho. Oho. Yok, bu da onun değil. Şeyin kuzusu nerede ya? Bak, keleği bulsam. Bir dakika, bir dakika. Gerçekten bazen yani bu işten anlamak gerekiyor. Naim ben dedim, Naim bak koyun şeye doğru gitsin. Koyun yatağına on iki tane kuzu var. Biraz erken gitsin. Ben de koyun böyle ardını takip ediyordum. Bir baktım hop koyun geri döndü bana doğru. Ya bu koyunu kim çevirdi? O diyor Fehim çevirdi, Fehim diyor Naim çevirdi. Gelene kadar geç oldu mesela. Erken olsa hemen o doğum yapmış koyunları buluruz kimi. Çünkü, çünkü kimi o koyunlardan bazıları salak tipli oluyor yani kuzusunu aramıyor. Öyle bir yerde yatıyor, geviş getiriyor. Onun kuzusunu biz bulup ayarlamalıyız.
Bu da yavrusunu bırakmıyor emzir. Yavrusu emsin. Şuradan giden var ya boynunda poşet olan. İşte biraz erken koyun gelse zaten gece yayıyoruz koyunu. Sabahtan beri de yayılıyor rahat rahat. Zaten yarın gidecekler bunların hepsi. Kuzuların hepsi o şey olanlar. İşte gebe, gebeliği böyle memeleri tam belli olan bütün koyunlar. Bir de koyun da böyle bir aksıyor. Galiba şapta bu. Aksıyorlar. Onlara da iğne yapa yapa zaten koyunun içine girdiğimizde koyun her biri bir tarafa kaçıyor. Şöyle toplayayım. Çok dağınık yatmış. Yani kurt bir saldırsa özellikle küçük kuzulardan birisini alır götürür. Kurt için onu taşımak ne yani? Çocuk işi. Hah. Kuzu seslerine bak. Sanki ilkbahar koyunu. Ha güzel. Biraz da o isot biberi birkaç tane getir at içine.
Ansı bir
Sabaha kadar yan, uyuma.
E yok yok onu yok.
O acı biber var ya birkaç tane getir at.
Aa.
Vallahi getir at.
Bas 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 bas.
On vali ayrı bir de ayrı bir de. Nanek vura bir de feyim feyim. Olsun tam tam.
Non hayır hoca.
Bir de formi ya kadar bir formi. Formi güne. POZGEWR belki ne koy?
Ya o bütün ya.
Pozger'e kalan yemekten veririz.
Ben de xora. Çok oluyor.
Hırçı ha hırçı bulduk. Harım da hırçı yürü. Hırçı karnı tok olsun. Hırçı üç tane mi yiyor? Üç tane ver. Dört mü yiyor? Dört ver. Beş mi yiyor? Beş ver. On mu yiyor? On ver. Vallahi billahi o, o yiyor. O yiyor bir de o yani koyuna iyi bakıyor. Onun karnı tok oldu bu koyuna çok güzel bakıyor. O reis de burada.
Fıstıkı fıstıkı fıstıkı.
Çok çok güzel bir dişi var ya, çok. Hadi gel yemek yiyelim, hadi gel gel. Makarnamız hazır. Tamamdır. Allah bereket versin. Noymur noymur. Orucu oradan biraz sebze getirelim yoksa. Biraz salatalık var mı hiç? Güzel olmuş. Eline sağlık. Bir tane domates, bir tane biber doğrayalım. Getir ver bana, ben doğrarım.
Domates, domates ya,
Ver de ver de ver de ver.
Oraya bak.
Bekle. Fur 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 fur.
Var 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 var.
Güne güne burayı Hüseyin ne ya?
Ha günah ya, günah ya.
Anam poz gersen. Çur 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 palas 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 ya.
Polas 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 polas.
Nimde palas nimde palas. Nimde palas göz palas kıvır bir.
Polas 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 polas. Şu ne olmadı ne olmadı? Polas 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 polas. Polas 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 polas.
Orucu da göz palas ke.
Polas polas polas.
Kaddan ne ke kad. Basa basa hep verdim basa. Basa basa kaddan ne ke basa basa. Mola xuyi ve şevti yari valla. Ekmek de gitti.
Polas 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 polas.
Bunu gihi şunda. Bir ekmek için kavga ettiler ya. Hadi gel Noim gel hadi gel. Noim öyle ara. İşte he. Bu tarafta bir inek ölüsü var. Kurt falan geliyor olabilir ona.
Tulka çok verdi. Genelde ayıya falan böyle bir tepki verir ama bir bakalım ne var burada. <clears throat> Rüzgar nereye gitti? Heh, orada da. Ha, burada bir şey görünüyor. Orada bir inek ölmüş. İneğin leşi vardı. Bence o kurt diye tahmin ediyorum. POZGEWR'ün öyle peşinden gitti. O POZGEWR nereden nereye fark etti kurdun hareketini. Çok ilginç bir köpek POZGEWR. Yani PALAZ kokuda daha hmm, hızlı ama POZGEWR de hareketleri uzaktan görmede çok çok hızlı. Yani şunu diyebiliriz, hareketleri görmede ve duymada POZGEWR ama kokuyu almada PALAZ. Hırçı da kokuyu mesela çok uzaktan alıyor.
Hepsi de susamış.
Altı tane oluyor.